Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu ormanda öyle bir afet mi oldu? Ne olmuş böyle bütün ağaçlar uçları şey yapmış. Anlamadım yani.
Sana kar da yağmadı ki, rüzgardan olmuş.
Rüzgardan mı oldu yoksa kasırga mı geldi? Ağaçların uçları hep kopmuş. Allah Allah. Şuraya bak, şu tarafa bak. Allah Allah. Şuraya bak ya. Bütün ağaçlar yerlerde. Nedir ya böyle? Ormana yaprak toplamaya gitmiştik. Bütün ağaçlar yerlerde. Uçları gitmiş, anlamadım yani. Böyle bir şey görmedim yani. Özellikle buraya bir şey gelmiş sanki. Allah'ın hikmeti yani. Şuraya bak. Ağaçların uçları komple kopmuş. Allah Allah. Hikmetine sual olmaz. Allah Allah. Kasırga gelmiş ya da hortum. Hadi eyvallah.